Merhabalar İkizler Burcu arkadaşlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizler için 4-11 Ekim haftasına niyet aldım. Kahve falı bakmak istiyorum. Nasılsınız sevgili dostlarım? İnşallah iyisinizdir. İnşallah her şey yolundadır. Her şey güzeldir sizin hayatınızda. Benim için güzel, çok şükür. Sizlerin sayesinde güzel. Sizlerin destekleriyle güzel. İyi ki varsınız. İyi ki buradasınız. Emek veriyorsunuz. Sizler de vakit ayırıyorsunuz. Beni izliyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum sizlere de sevgili dostlarım. Ve falıma geçmek istiyorum. Şöyle fincanımızı açalım İkizler Burcu arkadaşlarım için. Evet, şöyle bir bakalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar böyle bir kişi kızmış kızmış, sinirlenmiş sinirlenmiş gitmiş. Sanki kendi kendini doldurmuş. Birileri de yine onun yanında ona konuşmuşlar. Kızgın kızgın uzaktan size bakıyor ama bir taraftan da seviyor bu insan. Yani hem seviyor hem şu an böyle bir şeylere kızmış, uzaklaşmış gibi görünüyor. Tabii ki bu kızgınlık geçici bir kızgınlık olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu insanın bir sevgisi var, yoğun böyle size karşı bir sevgisi, saygısı var yani bu olumlu duyguları olduğunu görüyorum arkadaşlar. Bu kızgınlık da geçecek diye düşünüyorum. Şimdi aklınızda birisi var sanki. Bu kişinin hayatını merak ediyorsunuz. Bu kişi çok mu gizemli davranıyor? Hem bir taraftan size dönmüş konuşuyor, konuşuyor, sizin yanınızdaymış gibi davranıyor. Kendisini farklı anlatıyor olabilir. Siz onun gerçek yüzünü merak ediyorsunuz. Aslında ne yapıyor? Aslında nasıl bir hayatı var? Çok bunu bilmek istiyorsunuz. Araştıracaksınız bu kişiyi. Acaba göründüğün gibi bir insan mısın? Söylediğin gibi biri misin? Yoksa başka şeyler mi var? Diyerek böyle araştırma içine gireceksiniz. Çünkü sizi şüphelendiren bir şeyler var arkadaşlar. İkizler Burcu, zeki İkizler Burcu fark eder. Hemen fark eder, hemen anlar. Ve böyle araştıracaksınız ve iyice tanıyacaksınız bu insanı. Ama tanıdıktan sonra bir ferahlıyorsunuz. Yani çok böyle düşündüğünüz gibi aklınıza geldiği bir kötü bir şeyle karşılaşmıyorsunuz. Bu şekilde gördüm sevgili dostlarım. İki kişiye dönmüş böyle bir şeyler anlatıyorsunuz bakın. Ya kendinizi açıklıyorsunuz, ifade ediyorsunuz. Bu iki kişi meraklı gözlerle sizi izliyorlar ve sizi anlattıklarınızı da dinliyorlar. Onlara bir şeyler anlatıyorsunuz, anlatıyorsunuz. Özellikle bir kişiyle ilgili sanki dil döküyorsunuz. Bakın bu böyle bir insandır, şöyle bir insandır.
Onunla ilgili konuşuyorsunuz. Ve orada konuştuklarınız kabul görecek. Sizin söylediğiniz şeyleri anlayacak o iki insan ve kabul edecekler. Bu şekilde gördüm arkadaşlar. Kendi kendine böyle havalanan, havalı havalı hareketler yapan, işte kendini beğenmiş beğenmiş davranan bir insan var sanki. Siz ona öyle bir ardınızı dönüyorsunuz ki o öyle yaptıklarıyla kalıyor yani. Sizin için fark etmiyor ki. Sevgili İkizler Burcu. Hani kendini beğenmiş bir insanla yani sizde bir etkisi yok bu insanın. Onun tavırları karşısında siz ardınızı dönmüş gidiyorsunuz. Bu kişi sizin peşinizden gelecek, peşinizden koşacak. Şimdi arkadaşlar bir işle ilgili iki arada bir derede kalmışsınız sanki. Yer değişimi olabilir, iş değişimi olabilir veya bir işte iki yani yeni bir iş fırsatı vardır. İki tane yol var. Hangisini seçeceğim diye kararsızlık içindesiniz de daraltıyor bu kararsızlık sizi. Bir şey olsa diyorsunuz, bir mucize olsa, birisi bir şey yapsa, bir şey dese de şu işin içinden çıksam. Bazen insan kendi önünü göremiyor gerçekten. Dışarıdan bakan bir göze ihtiyaç duyuyor. Böyle bir süreç olabilir. Fikir alabilirsiniz. Acaba ne yapayım, nasıl bir adım atayım diyerek böyle sevdiklerinizden fikir alabilirsiniz. Ama şöyle dönüp gittiğiniz zaman da konuşacağınız çok böyle birisi de yok gibi. Yine de bu çaba içinde olacaksınız açıkçası. Temiz yüzlü, aydınlık yüzlü, büyük bir yüzü var. Bir kişinin size bir işle ilgili veya resmi bir kağıtla ilgili bir desteği, faydası olacak. Bu faydası sayesinde, onun desteği sayesinde yüzünüz gülecek bu işle, bu konuyla alakalı arkadaşlar. Yollarınız var. Yolda aslında böyle daha çok bu yol bir işle ilgili bir yol gibi gördüm ben. Bu seyahat, gidip geliyorsunuz, açık aydınlık görünüyor sevgili dostlarım. Arkadaşlar kendisini böyle çok çok iyi göstermeye çalışan biri. Ama siz hiç bakmıyorsunuz o yönde. Farkındasınız çünkü olan bitenin. Etrafınızdaki kişileri de kendisini böyle iyi gösteriyor. Ama siz o insanlara da anlatamıyorsunuz onun iç yüzünü de, fark etmez. Siz hiç konuşmuyorsunuz, hiç muhatap almıyorsunuz. Etrafınızda gezen birisi bu. Size karşı da bir kıskançlığı var. Bir kıskançlık, bir fitne içinde fesatlık var yani bunun.
Bir araba gördüm. Şimdi ya kendi aracınızla bir seyahat veya bir araba alımı, satımı, bu tarz bir konu, bir mevzu gündeme gelebilir. Ama her şeye de karışan bir insan var sanki başında. Arkadaşlar bu ara, yani bu hafta özellikle konuşmalar sizi biraz rahatsız edecek. Yani her kafadan bir ses çıkıyor gibi. Yani bilen de konuşuyor, bilmeyen de konuşuyor gibi. Siz alttan aldıkça da insanlar anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Biraz bunalmışsınız sanki. Şimdi burada böyle bir ceylan gibi gördüm. Hani ceylan hep şey diye yorumlarız. Yardır, sevgilidir. Ya çok kararsızlığa düşmüş birisi bu. Ne ileri gidebiliyor, ne geri gelebiliyor. Ortada bir bataklığın içinde sanki çırpındıkça o bataklığın içine batıyor. Her şeyin sizin elinizde olduğu bir şey bu. Ya bir ilişki, bakın bu eşiniz mi, sevgiliniz mi artık? Bütün çaba göstermesi gereken sizsiniz bu ilişkide. Yani çok ağır bir durum biliyorum ama ne yaptığını bilmeyen birisi. Yani onun hani siz söylemeden onun bir şey yapacağı yok arkadaşlar. O karar da veremiyor. Bir şey de yapamıyor. Sizin onun elini tutmanız gerekiyor. Daha böyle açık olmanız gerekiyor. Önden gitmeniz gerekiyor. Böyle bir kararsızlık içinde bir partner olarak gördüm açıkçası. Bu arada hane içinde konuşan birisi yine böyle sizin birazcık böyle nasıl diyeyim çok fazla üzerinize geliyor sanki. İletişimlerde sıkıntı var bu hafta. Konuşmalar hiç hoşunuza gitmiyor bu hafta etrafınızda. Ama sevinçleriniz, güzel sevinçleriniz, mutluluklarınız var. Arkadaşlarım öyle ki ya bir şey böyle bir haber alacaksınız. Çok sevinçli bir haber alacaksınız bu hafta. Aniden bir yere gideceksiniz. Yani bu uzun bir yol değil. Yani gitmeniz gereken bir yer. Belki o haberden sonra yapmanız gereken bir şey veya görüşmeniz gereken birisi. Mutlulukla, sevinçle koşa koşa gidiyorsunuz. Yüzünüz o kadar gülüyor ki. Çok sevinçli görünüyorsunuz arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle tabağımıza da bakalım. Yani ben burada çok toplu bir para, yüklü bir para görüyorum.
Şimdi bu hafta bu parayla ilgili konuşabilirsiniz. Bu parayla ilgili adım atabilirsiniz. Ama bu paranın gelişi size 8 vade. 8 hafta, 8 ay. Ama bu büyük bir para arkadaşlar. Hani nasıl diyeyim, yani yola çıkmış. İnşallah geliyor. İnşallah sizin elinize düşüyor. Bu haftada bunun için ya bir konuşma yapılıyor ya bir adım atılıyor ve 8 vade sonunda o para elinize geçiyor inşallah. Gözü yollarda sizi bekleyen birisi var. Öyle ki bir hasret var içinde. Öyle içi şişmiş ya, söylemek istediklerinden sanki böyle şişmiş patlayacak. Hani bir an önce yüz yüze gelseniz, kavuşsanız da işte o içini bir dökebilse, bir konuşabilse, bir anlatabilse size, böyle bir durum söz konusu. Kendisin, yani şöyle bir şey söylemek istiyorum. Karşınızda durmuş bir insan içi dolmuş dolmuş taşıyor sanki. Sizin de yanınızda size destek olan birisi. Bu kişiyi şey yapacaksınız, alt edeceksiniz. Nasıl? Yani konuşmalarınızla aslında. Yanınızda, sizin yanınızda birisi var ve karşınızda gerçekten kötü niyetli, kötü düşünceli, kıskanç, fesat bir insan. Konuşuyorsunuz onunla. Ve hani o kişi de tamamen artık kendini düzeltecek inşallah ya da sizin hayatınızdan çıkıp gidecek. Böyle şey konuşmalar var bu hafta, önemli konuşmalar. Diyorum ya hep ikizlerde iletişim, iletişim bu hafta yoğun. Evet, şimdi arkadaşlar bir hediyeniz ya da sürpriziniz, kim bu böyle bir sürpriz, bir hediye, bir şey, mutlu olun diye hazırlık yapan birisi var. Çok da heyecanlı, çok da telaşlı. Sürpriz yapacak size. Çok mutlu olacaksınız, sevineceksiniz. Sevdiğiniz bir kişiden bir hediyeniz var, bir müjdeniz var inşallah. Evet, teşekkür ediyorum hepinize beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. İnstagram hesabım Yıldız ile Falname, bana oradan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.